Merhaba NEHERA'NIN dostları. Sen fark etmeden hayatına giren o kişi, olay nedir? Hadi bakalım. Ben normalde işte ani gelişmeler, hızlı gelişmeler derdim ama ters geldi kartım. Bu da diyor ki sen fark etmeden yavaş yavaş giriyor senin hayatına. Yani hayatına giren kişi ya da olay birdenbire girmiyor. Sinsi sinsi süzülüyor. Hani sen fark etmezsin ama arkadaşın arka cebine gizlice bir çikolata koymuş ya, öyle. Ama bu noktada bir uyanıklık sınavı var sanki. Yeni gelen enerji seni teste sokacak. Ama tamamen olumsuz olarak düşünme bunu. Senin sınırlarını, neyi kaldırabileceğini gösteriyor. Bu kişi ya da olay senin direnç noktalarını fark ettirecek sana. Sanki bir yeni diziye başlarsın da bir bölüm izlersin. Acaba bağımlılık yapacak mı diye düşünürsün. Öyle bir kart işte. Burada enerji tamamen duygusal olgunluk, güven yönünde. Hayatına giren kişi ya da olay sana duygusal destek, istikrar, güven veren bir enerji katacak. Yani hem kalbini ısıtacak hem de seni şaşırtmaktan geri durmayacak. Hani kahveni tam istediğin gibi yapan biri var ya, işte o his. Ama sana ufak bir uyarım var. Bu enerji seni biraz kararsız bırakıyor. Kafa karışıklığı yaratıyor. Ters geldiği için belki başta ne yapacağını bilemezsin. Evet mi, hayır mı modu. Ama merak etme, zamanla netleşecek. Hani menüye bakarsın, pizzayı mı yoksa burgeri mi seçeyim diye. 10 dakika düşünürsün ya. Tıpkı onun gibi. Sen fark etmeden hayatına girecek kişi ya da olay yavaş yavaş ama kararlı bir giriş. Seni test eden bir aşama. Sonra duygusal bir destek ve ufak bir kafa karışıklığı. Ama sonunda her şey tam da olması gereken yerde, yerli yerine oturacak.